Merhaba çocuklar. Bugünkü sanat etkinliğimizde dil çubuğundan çerçeve yapacağız. Malzemelerimize göz atalım. Süslemek için renkli pomponlarımız, pullarımız, simimiz, yıldızlarımız, çam ağacımız, bir adet makasımız, fırçamız, sıvı yapıştırıcımız, renkli parmak boyalarımız, altı adet dil çubuğumuz ve bir adet fotoğrafa ihtiyacımız var. Şimdi çerçevemizin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle çerçevemizi kare olacak şekilde yapıştırıyoruz. Kare şeklimizi verdikten sonra daha sonrasında asmak için yukarısına da üçgen şeklini yapıyoruz. Şimdi ise boyama aşamasına geçiyoruz. Ben kırmızı rengi kullandım. Siz de istediğiniz bir rengi kullanabilirsiniz. Bu şekilde çerçevemizi kırmızıya boyadıktan sonra süsleme aşamasına geçiyoruz. Ben burada ilk olarak sim kullanıyorum. Üçgen tarafına sim döküyorum. Alt kısmını ise kestiğim şekillerle süslüyorum. Böyle kestiğim yıldızları ve ağaçları kenarlara yapıştırdıktan sonra üst kısmına da pomponlarımızı yapıştırıyoruz. Siz pompon yerine pul da kullanabilirsiniz. Evde olan düğmelerden de süsleyebilirsiniz. Pomponlarımızı da bu şekilde yapıştırdıktan sonra son aşama olarak fotoğrafımızı yapıştırmaya geçiyoruz. Fotoğrafımızın kenarlarına yapıştırıcımızı sürüyoruz. Daha sonra fotoğrafımızın arka tarafına fotoğrafımızı sabitliyoruz. Ben sizler için fotoğraf çerçevesi yaptım. Siz de evinizde istediğiniz bir köşeye asabilirsiniz. Hoşça kalın.